Ben bu haberi yaptıranları tanıyorum Kemal Bey. Amaçları sadece benim adımı lekelemek. Nazlı'nın böyle bir haberde adı geçtiği için ben açıkçası çok üzgünüm.
Vallahi biz bu iş hayatındaki ayak oyunlarını pek bilmeyiz. Karı koca öğretmeniz. Bizim böyle şeylerle işimiz olmaz. Nazlı da bilmez bu hayatı.
O kadar da değil baba. Ben de sonuçta uzun zamandır çalışıyorum.
Kızım daha yolun başındasın sen. Neyse, yanında Ferit Bey gibi deneyimli bir iş adamı var. Ondan öğrenecek çok şeyim var.
Nazlı çok güçlü biri. Sorumluluk sahibi, kararlı. Hayallerinin peşinden giderken gözü başka hiçbir şey görmüyor. Aslında benim ondan öğreneceğim çok şey var.
Artık birbirinizden öğren öğrene. Değil mi Kemal amca? Hayırlısıysa şöyle seneye Mayıs gibi. Restoranı bir numara yaparız diyorum ben.
<laughs> İnşallah, inşallah.
İnşallah babacığım.
Ee, Ferit Bey, tavla biliyor muyuz?
Ee, benim açıkçası tavlayla pek aram yok. Yani oynamayı pek bildiğim söylenemez.
Hah, bu sefer kesin Asuman. Aa Deniz.
Ne haber? Nasılsın?
İyi sağ ol, hoş geldin.
Hoş bulduk. Sağ ol.
Vay Deniz, hoş geldin.
Hoş bulduk Kemal amca, nasılsın?
İyidir. Ben de tavla oynayacak birini arıyordum. Ferit Bey bilmiyormuş. Sen çalıştın mı dersine bakayım?
Aa, tabii ya. Hatta rüyalarımda sizi Mars bile ediyorum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ee, ne oldu şimdi bu haber meselesi?
Ben haberin internet sitesinden kaldırılmasını sağladım. Yarınki gazetede falan da çıkmayacak.
Sağ olsun Ferit Bey halletmiş. Sözünü dinletiyor he.
Evet, evet. Öyledir Ferit abim.
Abi, ben arkadaşsınız biliyordum.
Öyleyiz ama aynı zamanda abisi sayılırım.
Yıllarca bana çok abilik yaptı sağ olsun.
Bizim babalarımız eski iki ortaktı. Zamanında şirketi beraber kurmuşlar. Aynı zamanda çok yakın iki arkadaşlardı. Şimdi onların dostluğunu biz devam ettiriyoruz.
Aman çocuklar aman. Arkadaşlığınızın, dostluğunuzun kıymetini bilin. Zor bulunur böylesi. Mal, mülk, para, pul hepsi yalan. En zengin adam en çok arkadaşı olan adamdır. Ama öyle içi boş değil. Sizinki gibi hakiki.
Kız Ferit Bey'in kahvesinin içine azıcık tuz koyalım mı? Hazır baban da buradayken.
Fatoş, bebeğim çok komiksin, bayılıyorum sana gerçekten. Ama ben şu an sana gülemeyecek kadar gerginim.
Kızım, kahve Yemen'den mi geliyor ya?
Geldi babacığım, geldi.
Nazlı, oğlum bak vallahi şunu azıcık kıtır kıtır koyalım. Aman iyi be.
Buyurun babacığım.
Teşekkürler.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Kızım diye demiyorum. Çok güzel kahve yapar.
Çok yeteneklidir kızımız. Tertipli, çalışkan. Zaten elin lezzetini bilmeyen yok.
İyi bir aşçı olacağı daha çocukken belliydi. Arka bahçede çamurdan köfteler yapardınız.
Köfte değildi onlar Kemal amca. Biz dolma içi hazırlıyorduk. Sonra onları yaprağa sarıyorduk. Yani daha çok Nazlı sarıyordu, ben yamaktım. O toprağın içinden solucanları ayıklardım. Onlarla da etli dolma yapıyordu.
Ee, Fatoş, acaba sevimli çocukluk anılarımızı kendimize mi saklasak?
Peki, tamam.
Ee, benim uçak saatim de yaklaşıyor.
Dönüyor musunuz hemen?
Dönüyorum dönüyorum. Yetti bu kadar İstanbul. Neyse içim rahat gidiyorum. Kızımın güvenilir arkadaşları var.
Biz her zaman Nazlı'nın yanındayız. Gözünüz arkada kalmasın.
E gitmeden bir tavla yapar mıyız? Biraz vaktim var.
Atarız tabii ya. <laughs> Atmaz mıyız?
Gel hadi çocuk.
Yine balkona mı?
Evet evet. Gel bakalım.
Deplasman ha. Tamam. Seviyorum ben deplasman.
Güzel kızlarım benim. Asuman, ablanın sözünden çıkmıyorsun tamam mı? Seni ona emanet ediyorum. Tamam.
Tamam babacığım.
Babacığım hiç olmadı böyle. Keşke açılışa kalabilseydin.
İyi böyle iyi. İstanbul'un fazlası zarar. Hem içim rahat gidiyorum. İyi arkadaşlar da edinmişsin. Benim sana güvenim tam güzel kızım. Sen de güven kendine.
Teşekkür ederim baba. Hiç merak etme. Güvenini asla boşa çıkarttırmayacağım.
Ha, taksi de geldi.
Buyur babacığım. Babacığım bir dahaki sefer annemi de getir.
İnşallah. Kalın sağlıcakla.
Ay.
İşte ha, fenalık geldi bana.
E çok bile dayandın.
Hadi içeri.
Keşke babam gitmeden bunu bir döveydi.
Ay kızlar ben ne yapayım şimdi? Hadi bana bir fikir verin.
Hangi diziymiş bu?
Onu bilmiyorum.
Peki bu kostüm ekibi ne yapıyormuş yani? İşleri neymiş?
Ya bilmiyorum ki, sormadım. Ama herhalde oyunculara kostüm falan tasarlıyorlar. Yoksa beni niye çağırsın ki, değil mi?
Fatoş kız sen hemen bunu kabul ediyorsun. Sonra da böyle yakışıklı oyuncu arkadaşlar edinip buraya getiriyorsun. Biz de arkadaş oluyoruz.
Ay Asuman ben üç beş kuruş kazanma derdindeyim. Sen ne derdindesin ya?
Peki ne zaman başlayacakmışsın işe?
Ay işte sorun da birazcık o. Hemen yarın başlamamı istiyorlar. Tam da restoranın açılışının arifesinde yani. Kabul etmeyeyim değil mi?
Aşk olsun Fatoş, daha neler? Mesleğin bu senin. Ya ben nasıl hayallerimin peşinden koştuysam sen de koşacaksın. At bakayım ağzına bir tane. Arkandayız biz senin.
İyi ama bu sefer de sen zor durumda kalacaksın Nazlı.
Hiçbir şey olmaz, hallederim ben.
Öyle mi diyorsun?
Öyle diyorum.
İyi tamam, ben arayayım şu Müge'yi o zaman be.
Ara ara.
Ay bu arada vallahi şansım dizilerden yana açıldı biliyor musunuz? Bugün yönetmenin bir tanesi bana oyunculuk teklif etti.
Aa sen ne dedin?
Ben hayır dedim. Engin istemedi.
Ay Fatoş ben seni tanıdığımda sen daha akıllı, aklı başında bir kızdın. Şimdi resmen alıkonmuşsun ya. Oyunculuk teklifi geldi, sen red mi ettin? Ne güzel izlerdik seni böyle televizyonlarda.
Ay Asuman sen ne biçim konuşuyorsun ya öyle alık malık diye. Engin istemeyince ben de reddettim. Ama şimdi bu mesleğimle ilgili bir şey olduğu için bence Engin karışmaz yani. Öyle düşünüyorum. Bir Müge'yi arayayım bakayım ben.
Kız var ya, bana şöyle bir teklif gelecekti. Ben bunu havada kapardım be.
Ben de havada sana şöyle gelişine bir çakardım Asuman. Tepe üstü inerdin aşağı ablacığım.
Aa, e niye öyle diyorsun kız? Beni şöyle bir hayal etsene televizyonda. Asuman.
Edemiyorum Asuman. Hayal gücüm yetmiyor. Nanami gir içeri gir.
Günaydın canım.
Günaydın. İki dakikaya hazırım ben. Hemen çıkarız.
Tamam.
Ya Manami biz niye bu kadar erken buluştuk?
Hayaoki wa san mo no toku deriz, bilirsin.
Hayır, erken. Erken kalkan yol alır.
Aferin öğrencime.
Ee, nereye gidiyoruz peki şimdi?
Ferit Bey evine.
Manami niye gidiyoruz Ferit Bey'in evine?
Dün onu toplantıya davet ettim. O da evinde yapılmasını teklif etti. Hadi gidiyoruz.
İyi halt etmiş.
Wow! Saray yavrusu mübarek.
<laughs> Manami içindeki Türkiye dur diyemiyorsun. <laughs>
Ama gerçekten çok güzelmiş burası.
Güzeldir.
Selam Nazlı.
Merhaba.
Merhaba. Kolay gelsin.
Teşekkürler, görüşürüz.
Görüşürüz.
Vay be, çok iyi dayanmış. Ben çalışırken de temizliği o yapıyordu. Demek ki hala devam ediyor.
E, niye öyle söyledin ki?
Ah Manami çok uzun hikaye. Gel biz mutfağa geçelim.
Ferit Bey için düzen çok önemlidir. Yani Ferit Bey'in eşyalarını hiçbir şekilde değiştirmeyin. Tamam mı? Bir de sizin işiniz mutfakta. Yani yeriniz mutfak. Evin geri kalanına adım dahi atmayın. Bilmem anlatabiliyor muyum?
Tuvalete gidemiyor muyum?
Bir tek benim aklıma gelmemiş.
Hanımefendiciğim, ihtiyaç duyduğunuzda tuvalet koridorun sonunda. Yani orayı kullanabilirsiniz. Anlaştığımıza göre ilk iş gününüz hayırlı olsun. Ferit Bey'in kahvaltı... Ah, hoş geldiniz Nazmiye Hanım. Kahvaltıya misafirleri var. Siz şöyle kahvaltılık bir şeyler hazırlayın isterseniz.
Tamam, akşama da güzel bir fasulye yaparım.
Akşama da güzel bir fasulye yapmayın Hülya Hanım. Bakın, liste. Bütün haftalık liste burada. Yapacaklarınız da bu listede yazılı. Kusura bakmayın. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk İkbal Hanım. Ee, Manami Ferit'le, yani Ferit Bey'le bizim yeni ortağımız.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Ferit Bey yok mu?
Kendisi yukarıda. Birazdan hazır olur. Ben izninizi isteyeyim, şirkete geçeceğim. Kolay gelsin.
İyi günler. Hadi gel biz de bahçeye çıkalım.
Konuştuklarımızı unutmazsanız sevinirim Hülya Hanım.
Evet. Bu kalemleri de eklenince bütçemiz aşağı yukarı bu.
Güzel. En azından yorganımızın boyunu biliyoruz. Ayaklarımızı ona göre uzatırız. Değil mi?
Öyle tabii. Yani ihtiyaca göre bir yerden alıp başka bir yere eklenebilir ama evet aşağı yukarı çerçeve bu.
Güzel.
Şimdi isterseniz biraz atıştırıp öyle devam edelim.
Çok güzel. Midem kazınıyor.
Çok güzel kokuyor.
Teşekkürler. Afiyet olsun. Hmm, çok güzel olmuş.
Nazlı'nın yaptığıyla kıyaslanamaz ama idare eder.
Yeni aşçı da yoğurt koyuyor galiba. Yani biraz fazla olmuş ama onun dışında gayet iyi.
Yoğurt koymasını ben söylemiştim senin yaptığın gibi. Ama belli ki kimse ustası gibi yapamıyor.
Yaptıkça ele alışır.
Evet, şimdi yapılacakları sıralayıp bir açılış tarihi belirlememiz lazım.
Biz açılış tarihini belirledik. Haftaya açıyoruz. Acelemiz var.
Haftaya kadar bu işler yetişmez.
Yetiştiği kadarını yaparız Ferit Bey. Acil olanlara öncelik veririz.
Acele etmenizin özel bir nedeni var mı?
Ee, biz bir an önce bu restoranı açıp para kazanmaya başlamak istiyoruz. Bankadan kredi aldık. Yani geri ödemelerimiz başlıyor.
Her neyse, zaten bütçemiz belli. Görünen eksikleri hemen tamamlarız. Geri kalanını da yavaş yavaş artık.
Tam doğulu kafası, kervan yolda düzdür diyorsunuz.
Evet Ferit Bey, neyse ki kendi doğulu kafama karşılık e, bir Japonla işbirliği içindeyim. Yani kendisi doğu zihniyetinin ve batı disiplininin muhteşem uyumudur.
Eksikleri halletmeden açarsak ileride işler ayağımıza dolanabilir.
Eğer doğru planlama yaparsak ayağımıza dolanmadan halledebiliriz.
Öyle umuyorsunuz ama işler umduğunuz gibi de olmayabilir.
Oylama yapalım. Açılış haftaya yapalım diyenler. İkiye bir Ferit Bey, kaybettiniz.
Nazlı, ikinizin yüzdesi benim yüzdem kadar. Bu şekilde oylayarak bir yere varamazsın.
Ferit Bey, ben burada alacağımız kararları oy birliğinden ziyade oy çokluğuyla almamız gerektiği kanaatindeyim. Yani salt çoğunluğa dayanarak karar vermeliyiz. Manami ve ben de salt çoğunluğu yakalayabiliyoruz birlikte.
Nazlı, ben dediklerinden hiçbir şey anlamıyorum. Bu dediklerinin iş hayatında bir karşılığı yok. İkinizin yüzdesi çoğunluk oluşturmuyor.
Ben o zaman size basitleştirerek anlatayım. İki birden çoktur. Yani oy çoğunluğu bizde. Restoranı haftaya açıyoruz Manamicim. Ee, sıradaki maddeye geçelim.
Geçelim Nazlı, geçelim.
Evet, diğer maddeler eleman alımı.
Asuman hoş geldin.
Herkese merhaba, kolay gelsin.
Senin ne işin var burada?
Ben çağırdım. Asuman bundan sonra restoran işlerinde benim yardımcım olacak.
<laughs> Yok artık. Batalım istiyorsunuz galiba.
E senle baş edebilmek için senin dilinden anlayan biri olmalıydı. Nerede kalmıştık?
Ee, sıradaki madde personel alımıyla ilgili. Şu dosyanın üçüncü sayfasına bakalım.
Sinsi. Niye söylemedin? Yılan. Benim kalemimi almış bir de.
Evet Asuman, notlarını okur musun tekrar?
Ee, Manami Hanım personel organizasyonu ile ilgilenecek. Garsonların, resepsiyonistlerin işe alımı, adaylarla görüşme, eğitim hepsi sizde. Aynı zamanda devlet dairesi takiplerini de siz yapacaksınız.
Tamam.
Ferit Bey, siz de yapılandırmayla alakadar olacaksınız. Elektrik ve su tesisatları, tadilata ihtiyacı olan yerler, havalandırma. Nazlı Hanım, mutfak sizin sorumluluğunuzda. Mutfak ekipmanlarının tedariği, aynı zamanda mutfak personelinin işe alımı hepsi sizin sorumluluğunuzda.
Ben işlerimin çoğunluğunu hallettim. Kıyafetlerle de Fatoş ilgileniyor. Bugün yarın o da kesinleşir.
Eh, fena bir iş dağılımı olmadı, değil mi?
Evet evet, fena değil. Herkes üzerine düşen görevi yaparsa haftaya açılış yapmamız için hiçbir sebep yok.
Peki. İsim.
Ne olmuş ismi?
İsmimiz ne olacak?
Restoranın zaten bir ismi var. Öyle devam edebiliriz.
Tabela masrafından da kurtulmuş oluruz.
Kesinlikle olmaz. Lütfen herkes bir sonraki toplantıya kadar bir isim düşünsün. Bir de tabii menü meselesi var. Menü hangi konseptte olacak, hangi yemekler servis edilecek, fiyatlandırma.
Menünün oturması zaman alır. Bakalım müşteri profilimiz nasıl olacak? Ne tarz yemeklere ilgi olacak? Benim şahsi fikrim menüyü kraft kağıtlara yazmak. Böylece değişim durumunda kağıtları değiştiririz sadece. Menü dosyasını değil. Hem ekonomik hem sevimli olur.
Kapıya da sulu yemek bulunur yaz istersen. Bu restoran iş merkezleri arasındaki ev yemeği lokantaları gibi olmayacak Nazlı Hanım. Bu restoranın özel bir ismi, seçkin bir menüsü ve bu klasa uygun bir müşteri portföyü olacak. Anlatabiliyor muyum?
Gayet iyi anlatıyorsunuz Ferit Bey.
Ee, Nazlıcığım, galiba bunlar hemen karar verecek konu değil.
O zaman herkes çalışsın, bir sonraki toplantıda bunu karara bağlayalım. Asuman not al lütfen bunu.
Ablacığım notlara şey de ekler misin?
Ablacığım derken?
Asuman Hanımcığım, lütfen notlara mekanın genel bir ilaçlamaya ihtiyacı olduğunu da ekler misiniz lütfen Asuman Hanımcığım?
Tabii ki Nazlı Hanım. Hemen ekliyorum. Yalnız bana Asuman Hanım demenize gerek yok. Aramızda mevki ve yaş farkı var. Asuman yeterli.
Evde ben sana yeterli bir dayak atacağım, merak etme. Alya. Alya.
Ah.
<laughs> Ne güzel sürpriz, hoş geldin.
Ya buralardan geçiyordum, öyle uğrayayım dedim.
İyi yaptın. Ya siz böyle bana destek olunca ben kendimi çok güçlü hissediyorum.
Sen zaten güçlü bir kadınsın. Bence altından kalkamayacağın hiçbir şey yok.
Teşekkür ederim.
Ee, bana içeri gezdirmeyecek misin?
Affedersin tabii, gel. İşte burası.
E çok güzel olmuş burası.
Bana da öyle geliyor. Ben başta kendi restoranım diye bu kadar seviyorum sanıyordum. Ama herkes söyleyince inandım.
Ya gerçekten çok sıcak bir yer olmuş burası.
Ee, daha çok işi var mı?
Hem var hem yok. Ben hemen açılışı yapmak istiyorum. Ama Ferit sağ olsun her detayı ince ince didiklediği için ona kalsa bir ayda açamayız burayı.
Vallahi işine bu kadar tutkuyla bağlı olmana hayranım. Hem Ferit'le tekrar bir arada olmanız da çok güzel.
İki iş ortağı olarak.
Yani iyi bir başlangıç diyelim. Ee, içecek bir şey yok mu?
Olmaz mı? Hadi gel alalım. Hmm. Sen şimdilik şurada dur. Söz veriyorum sana sonra güzel bir yer ayarlayacağım. Hmm. Emektarım. Hoş geldin. Hoş geldin mutfağıma. Sana güzel bir yer ayarlayalım.
Nazlı!
Mutfaktayım Fatoş.
Ay tabii ki de mutfaktasın. Başka nerede olacaktı ki zaten? <laughs> Ne yapıyorsun? Oo, yarim keskin bıçak da buradaymış.
Gel komik arkadaşım gel. Keskin bıçağımıza bir yer bulalım da uğur getirsin mutfağımıza.
Ay Nazlı ne kadar yakıştın bu mutfağa arkadaş.
Oh, deli elimde bıçak var. Oh.
Ne yapalım, nereye asalım şimdi bunu?
Hmm, bakayım şöyle.